Yaklaşık bir yıl süren teknik ve fiziki takibin ardından harekete geçen polis, İzmir merkezli olarak İstanbul, Antalya, Samsun, Eskişehir ve Balıkesir'de önceden belirlenen adreslere baskın düzenledi. Operasyon kapsamında elli yedi bin altı yüz kırk bir kaçak cep telefonuyla yüz sekiz bin beş yüz adet ortam dinleme, ses kayıt cihazları, çakmak ve anahtarlık şeklinde gizli kameralar, bilgisayarla kaçak dinleme cihazlarını bulmaya yarayan cihaz ele geçirildi. Eş zamanlı olarak yapılan operasyonlar sonrası gözaltına alınan ve aralarında Eskişehir Emniyetinde görevli bir şube müdürünün de bulunduğu on iki zanlı adliyeye sevk edildi.